Merhaba, şahane bir boğaz turuna hazır mısınız? Valide Sultan gemisiyle birlikte bugün sizle Boğaz'ı gezeceğiz. Bu gezi Üsküdar Belediyesi'nin hazırlamış olduğu ücretsiz bir gezi. Kaydımızı yaptık. Biz de gezimize katılmaya karar verdik. Ben eşim ve çocuğum ve kardeşimle birlikte bu geziye katıldım. Hava gördüğünüz gibi çok güzel. Ve gezi sırasında böyle size simit ve çay ikram ediyorlar. Aynı zamanda böyle rehber eşliğinde tüm Boğaz'ı gezdiriyorlar. Yaklaşık Boğaz gezisi 1,5 saat sürüyor. 1,5 saat içinde toplamda Boğaz'ın her iki yakasını gezmiş oluyorsunuz. İlk bir saat boyunca rehberimiz bize tarihi yerler hakkında bilgiler veriyor. Kim zamanında yapıldığı ve şu anda ne olarak kullanıldığı hakkında bilgi veriyor. Burada Boğaz köprüleri altından geçmek gerçekten çok şahane ve çok güzel villalar var. Hava da güzel olduğu için çok güzel vakit geçiriliyor. Bu tura yaklaşık her 3 ayda bir kayıt yaptırabiliyorsunuz. İnternet sitesi üzerinden kayıt yapılıyor. Küçük çocuklara bir de kayıt yapmanız gerekiyor, yoksa bindiremiyorsunuz. Ben yaklaşık 2-3 hafta öncesinden bu tura ayarlamıştım. Bir günde gezemeyeceğiniz yerleri böyle denizde çok güzel bir şekilde gezebiliyorsunuz.
Bu turu kesinlikle yazın yapmanızı öneririm. Kışın soğuk olabilir ama yazın gerçekten fır fır esen deniz havası ve güneşle birlikte çok güzel manzaralar elde edeceğinize eminim. Biz yazın yapmıştık ama şu anda <laughs> atma imkanı buluyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Boğaz turumuzun tadını çıkarın.